Kapatmasınlar sanki polisler.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Kiminle görüşüyorum?
Siz kimdiniz?
Ee, ben Memo'nun abisi olurum. Yalla'dan belki tanırsınız.
Kimin abisi?
Memo. Bu hani ş- şarkı şiiri okuyan Memo. Yalla'dan. Ondan aldım numaranızı da. Aradım.
He.
Ee, bir bana diyor açmıyor telefonlarımı diyor. Hani diyor konuşuyoruz diyor. Benimle küs mü bilmiyorum abi dedi bana. Bir arar mısın sen dedi bana.
Kimi kimi?
Memo Memo. Bu hani ya Yalla'da vur bana söyleyen Memo yok mu?
Memo? İşte bunu alıyoruz ya.
Belki tanırsınız.
Memo'yu tanımıyorum ben ya.
E, o kadar çocukta numaranız var ya. Ben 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 aldım konuştum şu an sizi aradım yani.
Tamam şimdi yani ne oldu şimdi yani niçin aradı bunu anlamadım.
Niçin aradım? Bana dedi ki abi dedi bir Ruhat abi var dedi Yalla'dan. Belki silmiştir bayağıdır konuşmuyoruz dedi. Bana bana borcu vardı yüz lira onu vermedi bana dedi.
Kimin?
Şey size yüz lira siz ona yüz lira borcu varmışsınız veririm sonra demişsiniz.
Kimin kimin?
Memo'yu. Ya siz daha önce Yalla kullanmadınız mı? Onu söyleyin bana.
Yok.
Yalla, Yalla Lite falan.
Yok yok öyle bir şey kullanmadım, o ne?
Siz he, siz hiç bir tane bile uygulama kullanmadınız mı?
Hangi uygulama?
İşte dedim ya Yalla ya olsun, başka Instagram olsun, Facebook gibi.
E kullandım şimdi ne parası ödeyeceğim ki? Bunu anlamadım.
Ben de anlamadım. Ben de dedi Memo dedi böyle abi böyle bir, bir şey var dedi. Ara konuş dedi. Ben bilmiyorum haberim yok. Öyle bir şey var mı gerçekten?
Sen kimsin, bir ismini söylesene sen.
Benim adım e, Mehmet gene. Aynı isimler aynımız.
Tamam da ben şimdi arıyorum bir kardeşimi, sana vereceğim. Tamam.
Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Alo.
Alo.
Efendim buyurun.
Ee, kardeşimi aradım da öyle bir numara falan vermemiş diyor. Sen numaramı nereden buldun?
Ya şimdi siz yanlış anlıyorsunuz bak. Siz kendi kardeşiniz demedim. Benim kardeşime dedim. Siz gitmişsiniz kendi kardeşinizi arıyorsunuz.
Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Sen kimsin? Sen neredesin şimdi?
Bu hani ya şarkı şiir okuyan Memo, Milas Muğla'da yaşayan, iki kere kahramanlık yapan, sana abi abicim diyen Memo'yu nasıl unutursun? Hatta sen numaranı vermişsin. Bak numaran sen onu vermezsen anla, nasıl arayayım ben sizi? Bana verip de.
Bu hangi Memo ben seni? Sen soyadını söylesene Mehmet'in.
Si, senin tanış, tanıdığın kaç tane Memo var?
Lan oğlum sen gerizekalı mısın, aptal mısın oğlum ben... Sen kimsin ben anlamadım ki.
Mehmet Bozbük'ten bahsediyorum.
Mehmet?
Bozbük.
Bozbük.
Evet.
Böyle bir kişi tanımıyorum.
Demek ki, demek ki o zaman bana yalan söylemiş bu.
Alo.
Yavşak.
Evet, sen onu bağlasana bir.
Onu bağlayayım mı?
He onu bağla.
Dur bekle. Bir yere gittiydi de. Çağırayım bakayım bir. Kapatma. Mehmet! Mehmet! Buraya gel. Gel buraya. Efendim? Gel buraya. Telefonda bir abi var. Bana yalan mı söyledin lan sen? He? Yalan mı söyledin beni? Tamam abi geliyorum bekle. Tamam.
Lan oğlum Mustafa siz misiniz?
Efendim abi. Ben ne oldu?
Alo.
Efendim?
Ya senin bir yüz milyon falan borcu var, ne borcu?
Ya öyle bir şey duydum da hani ondan yüz lira borç morç dedi biri. Ben de ondan yüz lira borç var dedim. Ben de abimi arattırdım sana. Hani ben şarkıcı Memo, tanımadın mı beni? Hani Yalla'dan. Hani kullanıyordu, konuşuyorduk. Ruhat abi numaranı iz- alabilir miyim dedim de tamam koçum arayabilirsin dedin. Sen numaranı verdin. Hala numaran kayıtlı, ben de silmedim numaranı.
Yallah neresi oğlum? Yallah'ı bilmiyorum ki. Ya ne yallası lan?
Ya hiç sen hayatında ya nasıl diyeyim ya? Hiç gelmedi mi Yalla? Ben Yalla'da aldım ama senin numaranı. Hatta silmişsin sanırım büyük ihtimalle. Bayağıdır oluyor. Hatırlamayabilirsin belki, unutmuşsundur.
Ya kardeşim ben sizi tanımıyorum oğlum Mustafa, Mehmet siz misiniz? Ben anlamadım ki.
İşte Mustafa'yı tanıyorsun değil mi?
He.
Tamam işte Mehmet.
He.
O işte evet.
Oğlum bir siz resminizi atsanız da bana.
Efendim?
Resminizi atsanız da bana.
Resmimizi atalım mı?
He?
Resmimizi atarız tamam. Sıkıntı yok.
Tabii WhatsApp'tan atsana bana bir.
Tamam tamam.
Tamam hadi.
<clears throat> Dur kapatma.
Bu arada böyle olacak abi.
Dondur. Dondur. Alo. Açık mı?
Hı hı.
Kaç dakika oldu?
Efendim?
Alo abi ben Mehmet.
He.
Ee, böyle e, şimdi borç morç dedim ya sana yüz lira yüz lira.
Hı.
Bu böyle bir şey yok. Biz telefon şakası yapıyoruz normalde. İlk defa yayınlıyoruz. Böyle e, yayınlamak için tanıdığımızdan kişiden aradık. Numarayı aldık.
Ya kimden aldı işte bu, onu öğrenmek istiyorum.
Kimden aldım işte dediğim gibi bu hani şey var ya ben hani Mehmet. <clears throat> Mehmet'ten aldınız yani. İstersen kendi numarandan ararım sonra sizi. Görürsünüz.
Hangi Mehmet? Hangi Mehmet? Onu bana söylesene bir.
Bu Mehmet Bozbük olan hani.
Mehmet Bozbük.
Evet.
E niye numaramı veriyor?
Şey işte verdi dedi, böyle bir şaka yap dedi. Ben de tamam dedim. Ben de yaptım yani.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Biz mi? Ee, biz e, Muğla merkezde yat- oturuyoruz da. Gelirsen e, sen çay may kahve ısmarlarım, sıkıntı yok. Benden büyüksündür.
Ya Allah razı olsun da yani gerek yoktu.
Yaşınız kaç acaba?
He?
Yaşınız kaç?
yirmi bir.
He, ben yirmi üç yaşın yirmi üç yaşını girdim. Öyle yani, benden küçüksün gene, abi derim gene, ben sana saygı duyarım. Hani e, iznin olursa bunu yayınlamak istiyoruz da kabul eder misin?
Yok, izin vermiyorum ben. Lütfen paylaşmayın.
Tamam, sıkıntı yok. Hani ilk defa böyle bir şey yapıyoruz da hani insanlar gülsün, mutlu olsun.
Tamam.
Belki bilirsin Serdar Gölkap'ı. Serdar Gölkap.
Kim?
Serdar Gölkap. Telefon şakacı.
Sen, e, sen TikTok'ta ismin ne?
TikTok'ta mı? E, Mehmet Bozbük diye geçiyor.
He, tamam.
Bin takip şey TikTok'ta benim bir K bir K'm var.
Lan Mehmet, sen o şey değil misin lan?
Hangisi?
Sen e, şeyde oturan Milas neydi?
Beçin.
Meşin'de oturan o sen misin?
Ele şükür ya. Ele şükür yani.
Oğlum sen niye söylemiyorsun? Ben de sabahtan...
Ele şükür. Kapattım. Ele şükür.
Oğlum sen, oğlum sen TikTok şey, şeylerine mi başladın?
Ele şükür biri. Evet başladım ya. Sen nasıl tanımasın? Ben sana o kadar dedim ya sana hani. Ben Mehmet Mehmet diye kaç defa Memo diye.
Tamam Mehmet, bir sürü Mehmet vardı çalışan Tekin abiyle. Ben hangisini bileyim?
He, sen şey diyorsun. Bir de şey vardı. Tekin abi var. Ömer abi var.
Ha.
Ele şükür ya.
Ben, a, ya ben de diyorum bu hangi Mehmet?
Ee, <laughs> ele şükür.
He, tamam.
Hatta Vok Otel'inde şey Vok, Vok Otel'in yanında çalıştığımız bir otel vardı. İnşaatta en son.
Ha, hatırlıyorum hatırlıyorum ya, Can birlikte hepimiz çalışmıştık.
Evet evet.
O şoför neydi, Mehmet abiyle çalışmıştı.
İznin iznin var değil mi?
Ya oğlum paylaşma belki ya. Oğlum zaten var ya belki paylaşma.
Ya ya paylaşmayacağım ya.
Harbiden belki.
YouTube'u açacağım. Bak video çektik. O kadar emeğimiz yazık yani. Dinlersin. İki gün sonra silerim zaten.
E tamam.
İznin var mı?
Tamam o ismi, ismini falan yazmayasın.
İsim, isim yazmayacağım. Kendi ismimi yazacağım. Böyle telefon şakası yaptık diye.
Tamam.
Benim kanalım biliyorsun. Me, şey Muhabbet Kuş Alemi yaz direkt.
Sen TikTok'ta ismin ne? TikTok'ta.
TikTok'ta mı? TikTok'ta ben sana e, WhatsApp'tan yazarım. Benim numaram var sana yirmi konu sonu.
E, bu kimin numarası?
Bu şu an konuştuğum kardeşimin numarası.
Evet tamam tamam.
Tamam. Ben sana WhatsApp'tan yazarım. Hadi bakalım. Kendine iyi bak.
Tamam. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Uzun ve güzel bir şakaydı.
Evet.
Kapatayım mı?
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz telefon numarasını ve saat on bir buçukta yayınlıyoruz. Sağ olun.